Günaydın, mutlu pazarlar. Evet, günlük taze balık çeşitlerimiz gelmiştir. Çok güzel istavritlerimiz var. İstavritlerimizin kilosu 200 lira. Deniz levreklerimiz var. 6 kilo
Selam.
300 gram, 3 kilo 400 gram civarında geliyor. 1200 lira kilo fiyatı. Çok güzel iri tekirlerimiz var. Karadeniz tekirleri muhteşem. 850 lira kilo fiyatı.
Bekle seyrettim. Abi bekle tarıyor şimdi.
Sardalya var.
Kafa yaptı. Dün kafa yaptı. Sabah sabah.
Mükemmel ötesi.
Golü Galatasaray'da.
300 lira kilo fiyatı.
Baba tebrik ederiz baba.
Taptaze. Karadeniz mezgitleri var.
Günaydın, tebrik ederiz.
250 lira kilo fiyatı. Tavalık mezgitler. Hamsi var. Marmara hamsisi. 300 lira kilo fiyatı.
Dünür olarak mı?
Evet, palamutlarımız var. 175 lira tane fiyatı.
Baba biz şampiyonlukta biz neredeyse ya.
Bir tanesi 800 gram 900 gram geliyor.
Tebrikler dağıttı ya şampiyonluk maçında. Ya ama Fener oynamadı akşam abi.
Orta boy tekirlerimiz var. 600 lira kilo fiyatı.
Oynamadı abi ya. Oynamadı evet. Bizim hoca bizim hoca
Deniz levreklerimiz var. Bir tanesi 800 gram 900 gram 1 kilo arası geliyor. 500 lira kilo fiyatı.
Aykut olsa 1-0 galip çıkmış.
Deniz çuprası var. Bir tanesi 1 kilo 300 gram, 1 kilo 400 gram, 1 kilo 500 gram, 1,5 kilo geliyor.
Aykut 1-0 Galatasaray galip.
Izgaralık çupralar, deniz çupraları.
Vallahi evet.
Palamutlarımız var. Tane 150 lira.
Teşekkür ederiz.
Bir tanesi 700 gram, 800 gram arası geliyor. 150 lira tane fiyatı palamutların. Çok güzel tavalık, ızgaralık, fırınlık olur.
Yani tekli var mı?
Pilaki olur güzel. Evet, deniz levreklerimiz var. Bir tanesi 1 kilo 300 gram, 1,5 kilo arası. 800 lira kilo fiyatı.
Var.
Eşkine var.
Tamam, çok güzel çekiyor.
600 lira kilo fiyatı.
Hadi görüşürüz.
Kırlangıçlarımız var. Buğulamalık, çorbalık. 400 lira kilo fiyatı.
3 hamsi, 3 istavrit, tekir.
Porsiyonluk çupralar var. İki tanesi 1 kilo, 1 kilo 100 gram, 1 kilo 200 gram gibi geliyor. 350 lira kilo fiyatı. Porsiyonluk levreklerimiz var. 350 lira kilo fiyatı. İki tanesi 1 kilo, 1 kilo 100 gram civarı geliyor. Evet, palamutlarımız. Şimdi zamanı, mevsimi. 150 lira tane fiyatı. Kırlangıçlarımız yaklaşık 1 kilo 200 gramdan başlıyor. 2,5 kilo kadar kırlangıç var. 400 lira kilo fiyatı. Deniz levreklerimiz 800 lira kilo fiyatı. Bir tanesi 1 kilo 300 gram, 1,5 kilo arası. Deniz çuprası var. 1 kilo 300 gram, 1,5 kilo arası.
Kırmadım ben.
Orta boy levreklerimiz var. 800 gram 1 kilo arası geliyor. 500 lira kilo fiyatı. Orta boy tekirler var. 600 lira kilo fiyatı. İri palamutlarımız var. 175 lira tane fiyatı. Bir tanesi 800 gram 900 gram arası geliyor. Sardalya var. Mevsim balığı sardalya 300 lira kilo fiyatı. Sarı mezgitlerimiz var. 250 lira kilo fiyatı. Taze hamsi var. Marmara hamsisi 300 lira kilo fiyatı.
Seni sordu akşam. Ben dedim bu maç
İstavritlerimiz var. Çıtır çıtır istavritler 200 lira kilo fiyatı.